Hamarat T V'ye hoş geldiniz. Çıtır tavuk hazırlıyoruz. Şimdi malzemelerimizi sayalım. bir çay bardağı süt, bir adet yumurta, bir tutam tuz, iki parça tavuk göğsü, bir paket çıtır pane harcı. Tavuk göğüslerini bıçağımızla inceltiyoruz. İncelttiğimiz tavuk göğüslerini dilimlere ayırıyoruz. Kasemize yumurtamızı, tuzumuzu ve sütümüzü alıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Hazırladığımız sosa dilimlediğimiz tavuk göğüslerini alıyoruz. Yaklaşık yarım saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Dinlenen tavuk göğüslerini çıtır pane harcına iyice buluyoruz. Hazırladığımız tavuklarımızı kızgın yağda kızartıyoruz. Bir yüzü kızaran tavuklarımızı çeviriyoruz. Kızaran tavuklarımızın fazla yağını çekmesi için kağıt havlunun üzerine alıyoruz. Kızaran tavuklarımız sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.